This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose.
Arkadaşlar herkese Burçlar Serüveni sayfamıza hoş geldiniz.
But when you talk
Bugün sizlerle sorunlu, problemli ilişkileri açılımını yapacağız. Ne kadar istersek isteyelim yürümeyen, karşı taraftan bize yardım edilmeyen, ilişkinin yükünü tek başımıza taşıdığımız ilişki biçimlerini masaya yatıracağız. Ve eğer mümkünse beni gerçekten bu tarz emek verip de karşılığını alamayan insanlar dinlesinler. Şimdi hemen aslında şöyle bir 3 kart seçip böyle devam edeceğim. Bu enerjiyle kartlarımı elimde tuttum ve kardım. Ve şimdi 3 tane kart seçeceğim ve başlayacağız. Bakalım biz neden ilişkimizi çabaladığımız halde devam ettiremiyoruz? Buna bir bakalım. Evet. Kolektifin tüm hayrına olsun diliyorum. Evet. Bakın ilk kartımız. Aldatma. Şimdi ilişkilerde biz aldatıldığımız halde, kandırıldığımız halde hala devam etme yolundayız. Hala ayakta durma modundayız. Bakın birinci nedeni bu. Biz dik durmamız, yani o kadar bakın sırtından hançer yiyen bir kadın ve hala ayakta durup adama enerji <laughs> tasarruf etmeye çalışıyor. Hala vermeye çalışıyor. Bu durumdayız şu an. Bakın ihanetin illa bir kadınla bir erkeğin birleşmesinden ele almayın. Bunlar gerçekten manipüle edilebilir, görülmeyebilir, üstü kapatılabilir. İnsanın özüne yapılan <coughs> affedersiniz, insanın özüne yapılan ihanet işte bu çok can acısı geçiyor yani acı bırakıyor. Şimdi peki bir kart daha seçelim bunun için. İkinci, adamın gizemli davranışlarına karşı, adamın gizemli davranışlarına karşı, yani arıyorsundur cevap vermiyordur. Mesaj atıyorsundur cevap vermiyordur.
Kendini ifade etmeye çalışıyorsundur. Seni önemsemiyor ve dinlemiyordur. Ve biz hala bu gizemi sürdürdüğü halde, neden yaptığını anlayamadığımız halde, oturup konuşmayı denediğimiz halde bunun hiçbir şekilde önüne geçemiyoruz. Geçemiyoruz ama adama bizi üzmesine rağmen, bizi arkadan kılıçlamasına rağmen beklemeye devam ediyoruz. Çünkü karşı taraf bizi algı oyunu yapıyor, farkında değilsiniz. Yani kendinde gizli kapaklı şeyler bulundurduğu andan itibaren insan beynidir bu, meraka gidiyor. Gizeme vuruluyorsunuz aslında, adama değil. Çünkü adam zaten canınızı yakıyor. Evet, devam ediyorum. Zaman kavramı. Şimdi hep ilişkinin böyle bitme noktalarında geldiğimizi anladığımız anda bu zaman kavramını ortaya koyarlar. Biraz zaman, bana biraz zaman ver. İşte çok işim var. Çok yoğunluğum var. Bilmediğim problemlerim var. Anlat diyorsun. Ben anlatsam da yapabilecek bir şey yok. Bu benim halledeceğim, benim mevzularım. O yüzden beklemen lazım. Oldu canım. Ve bunu kabul etmişsiniz. Şimdilerde kendinizi iyileştirmeye çalışıyorsunuz. Motive etmeye çalışıyorsunuz. Onun bıraktığı yaraları sarmaya çalışıyorsunuz. Zorlanacaksınız, evet. Zorlanacaksınız, özleyeceksiniz. 5 günlük ilişki ise de, 5 yıllık ilişki ise de 5 günlük ilişkinin 5 günlük hatıraları var. 5 yıllık ilişkinin 5 yıllık hatıraları var. Sonuçta enerji tasarrufu. Yani sonuçta ona bir enerji vermişsin. Sonuçta kendinden ödün vermişsin. Ve bu konuda bugünlerde iyileşmeye çalışıyorsun. Bakın, adalet teraziniz de genişlemiş artık. Adaletin yerini bulmasını bekleyenleriniz de var içinizde. Yani karşı tarafın, bakın buradaki resimdeki gibi böyle göstereyim. Bir gözü açıktır. Tamamen kapalı değildir. Yani karşı tarafın aslında sizi manipüle ettiğinin farkındasınız. Ama gene de bir şekilde adaletin yerini bulacağını ve size geleceğinizi düşünenleri var aranızda. Devam ediyorum. Yolculuk.
Bakın arkadaşlar, böyle zamanlar aslında kendimizde öfkelendiğimiz, kızdığımız, sinirlendiğimiz anlar aslında ruhsal yolculuğumuzu tamamlama zamanına geldiğimizi gösteren anlar. Ruhsal yolculuğumuzu. Şimdi ruhsal yolculuk ne demek? Aslında kendimizle hesaplaştığımız dönemleri gösterir ruhsal yolculuklar. Kendi içsel dönüşümüze geçeriz. Yani ben ne yapıyorum ya? Bu adam bana bunları yaptı halde ben neden buradayım? Neden hala onu bekliyorum? Mun öfkesini taşıdığınız yer var ya, orası ruhsal yolculuk bölgeniz. Ve bu artık sizi kimsenin böyle üzemeyeceğini gösterdiği o yolculuğun başlangıcıdır. Çünkü artık acıyı bitirmişsinizdir. Peki, devam edelim. Evet. Karşı tarafı sizi sürekli erteleme, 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 bekle, bugün bekle, yarın bekle, bugün geçecek, yarın geçecek. Maşallah sürekli bir erteleme durumu var. Nasıl olsa o beni kabul eder, nasıl olsa o beni affeder. Yani hep bu düşünceyle gidiyor. Hep bu düşünceyle. Yani böyle etrafında oysa ki güller açıyor. Hala bütün ilişkilerini yaşamaya, bütün hayat dengesine devam ediyor. Fakat sizin baktığınız tarafta ise siz böyle görüyorsunuz. Aslında o böyle. Yani zevk sefa içinde arkadaşlar. Zevk sefa içinde. Ama sizin ona bakış açınız, ya problemler olabilir mi? Acaba haksızlık mı yapıyorum? Haksızlık yapmıyorsun arkadaşım. Haksızlık yapmıyorsun. Gerçekten o seni önemsemiyor. Sana dal, başkalarına ağaç. Bil, bil diye söylüyorum. Üzül diye söylemiyorum. Şimdi bakalım. Sorumuzu, ikinci sorumuzu soralım. Benden sonra ne düşünüyor? Benden sonrası için ne düşünüyor diyelim. Bakın, bu muhtemelen hani böyle ilişkiye çok da hazır modda olan, aşk arayışı olan biri değil. Bu herkese karşı aynı. Karşısına ateşi ver, Ateşi ver, söndürüyor. Yani böyle oyun aşığı bu, oyun aşığı. Anladınız mı? Oyun aşığı. Yani insanların, kadınların hayatına girip onu 15-20 gün mutlu edip daha sonrasından da haydi bakalım sorunlarım var, hayatımda bazı şeyler ters gidiyor, onun için arayamıyorum veya telefonlarına bakamıyorum, şöyle böyle. Yani bu işte bir yalan var. Devam ediyorum. Özleyecek sizi. Özleyecek çünkü enerjinizi koparmaya başladığınız andan itibaren sizi özlemeye başlayacak. Şu anda zaten ayrısınız. Özleyecek ama bu tensel bir özlem arkadaşlar. Ruhsal bir özleme olmayacak. Bunu bilin. Yani sizi hiç kimsenin kasaptaki et gibi görmesine izin vermeyin. Hiçbir kadın kasapta et değildir. Kadının teni, kadının sesi, kadının ruhu bu dünyadaki her şeyden daha kıymetlidir. Ve kendi kıymetinizi kendiniz kaybettirmeyin. Anlaşmaya oturmak isteyecek sizinle. Hadi diyecek, gel otur anlaşalım o zaman. Çünkü kaçacaksınız. Yalnız bu işte burçların serüveni. Sen böyle demiştin ama bak böyle ol. Sen arkasından gider koşmaya devam edersen gelip seninle anlaşmaya oturmasına gerek yok ki. Aynı şeyi, aynı döngüyü, kısır döngüyü tekrar tekrar yaşayacaksın. Sonra hani bana gelip de sakın sayfamda böyle bir şey görmek istemiyorum. Bakın bazı şeyler vardır. Burada ben size hepsini tek tek anlatacağım. Eğer kendinizi geriye çeker, o ruhsal yolculuğunuzdaki, şuradaki ruhsal yolculuk çok uzak değil. Şuradaki ruhsal yolculuğu tamamlamanıza izin verirseniz ruhunuza, sizi resmen anlaşmaya gelecek bu insan. Resmen anlaşmaya gelecek. Geriye çekilin, aramayın, sormayın. Merhaba bile dese hemen cevap vermeyin, coşmayın. Ha bu şu demek değil, gidin, parçalayın, işte bitti, sen böyle yap. Hayır, sen böyle, bunu yıllarca yaptınız kızlar. Hiçbir şey bulamadınız, bitti. Hiçbir şey bulamadınız. Bunu yıllarca yapmanıza rağmen karşılığında hiçbir şey alamadınız. O yüzden sessizlik, sükunet ve sakinlik. O yokken de yaşanabiliyor hayat. Bizim tek bir problemimiz var. Onu da iyi ki geçen kartlarda görürsem söyleyeceğim. Evet. Evet.
Muhtemelen bu ruhsal yolculuğunu tamamlamış olan arkadaşlarımız gayet serbest bir biçimde ruhunu aşka ve sevgiye bırakacak. Ama tek başına. Ama zincirleriyle. Ama evlenme teklifi almış olarak. Yani şöyle bir şey var. Bu anlaşma tamamen karşı tarafın ruhunu özgürleştirecek. Ne yapacak peki? Ruhunu özgürleştirmek ne demek? Yani yıkılan bir gurur var ya altta. Hani zedelenen, örselenen, kalbinde sürekli kazıyan bir adam var ya. Sürekli sen iyileştirirsin, o tekrar kazır. Sen iyileştirirsin, o tekrar yaranı kazır. Bu adamdan özgürleşecek. Evet, devam ediyorum. Ve bir mucize gerçekleşecek arkadaşlar. Bir mucize gerçekleşecek. O öyle bir mucize ki bütün kapıların anahtarlarını açacak. Bu ruhsal yolculuğu tamamlayan kişiler hayatlarında bundan sonraki ilişkilerinde emin olun çok daha verimli yaşayacaklar. Çünkü kapının anahtarı artık karşı tarafta değil, kendi ellerinde olacak. Ama inşallah bu döngüyü tamamlarsınız. Kendinizi tutsak hissettiğiniz durumlar. Ben bu adamı tutsam, bağlandım, kopamıyorum. Bir şekilde unutmak istiyorum ama unutamıyorum. Her şekilde, her şeyde bir insanı gördüğüm zaman, bir arabaya baktığım zaman, bir gökyüzüne baktığım zaman, bir yağmur yağdığı zaman ben bu adamı hep aklımda tutuyorum diyenler. Özgürleşiyorsunuz artık. Eğer dediğim gibi bu döngüye sabredebilirseniz zincirlerinizden kurtuluyorsunuz. Peki soru soralım artık. Bu tutsaklıktan kurtulduğumuz anda karşı tarafın bize bakış açısı ne ola ki? Bakın, yol ayrımı, kavgalar, dövüşler, kaoslar, bunu siz isteyeceksiniz. Ve karşı tarafa bunu belirttiğiniz andan itibaren o cam kırıkları artık size değil, karşı tarafa batacak. Çünkü artık o şeyi tamamladınız, o döngüyü tamamladınız artık. Artık kendinize güveniniz var. Yapılan haksızlığa karşı hop, hop kardeşim, burası yol geçen an değil. Benim kalbim yol geçen an değil. Sen istediğin gibi girip istediğin gibi çıkamazsın ki.
Çıkamazsın. Yani bu kadar canımı yakıp da daha sonra hiçbir şey olmamış gibi gelemezsin. Bunu dediğiniz anda ne mi olacak? Kökleneceksiniz. Karşı taraf size bağlanacak. Çünkü karşısında artık onun için çıldıran biri yok. O yolculuğu tamamlamış, o olgunluğa erişmiş bir kadın var. İşte bu çok güzel bir şey oluyor o andan itibaren. Ve birçok kişi bu yolculuğu tamamlayacağına inanıyorum ben. Bakın bilinçaltınız açılacak. Artık aslında benim bu anlattıklarımı karşı tarafta siz göreceksiniz. Demek ki kolektifin bir çoğunluğu bu ruhsal yolculuğu tamamlayacak. Ve adamın kendiyle yüzleşmesine neden olacaksınız. Aynalama sistemi alıp ben bunu zamanında bunu yapmıştım. Evet. Birçok eril bunu düşünecek. Ben bunu zamanında ona yapmıştım. Şimdi yarattığınla memnun musun diyecek yarattığından. Yarattığından memnun musun yani? Yani bu kadar şeye değer mi? Yarattığını korumuş. Koruyabilecek misin şimdi? Çünkü bu bilinçlenmeyi artık bu videoyu da izliyorsanız muhtemelen gerçekten denk gelenler için söylüyorum. Ne zaman denk gelirse artık kime bu ruhsal yolculuğunuzda size yardımcı olacak bir rehberlik. Rehberlik. Evet, bakıyorum. Zafer kesinlikle o saatten sonra sizin. İster oynarsınız, ister oynatmazsınız. Senaryo o saatten sonra sizin elinize geçecek. Peki bakalım. Tarot'un bize tavsiyesi ne? Efsunlu tarotları burada enerjilerimize baktık. Bu enerjiler içerisinde olacağız. Peki tavsiyesi ne bu hayatımızdaki şimdi erkekleri ayırdık ya artık. Alfalar, bulunması en zor olanlar, alfalar, çakallar. Şimdi hayatımızdaki bu tarz erkeklerin yani doğru olan kişi alfayı bulmak ama dediğim gibi alfa artık tükendi. Alfa adam diye bir şey yok. Alfa erkek yok. Yani kendine güvenen, kadını tamamen sahiplenen, onu üzmemek adına elinden gelen her şeyi yapabilen, Bir kudret şeyi olarak gören, kadını bir farklı bir kudret olarak gören artık bu erkekler kalmadı. Şimdikilerde işte kalbimizi eline alır, oynar, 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 oynar. Ondan sonra kendince birçok nedenler bulur. Sonra da hayatımızdan yavaş yavaş, bir de artık şey de kalmadı. Hani ben senden ayrılıyorum artık da kalmadı. Böyle yavaş yavaş, sindire sindire. Hani bir de korkuyorlar. Yani birden bırakırsam, hadi geri dönmek istersem, kendi duygularından da emin ola böyle yavaş yavaş merdiven basamağı gibi uzaklaşıyorlar. Buna izin vermeyeceksiniz kızlar. Buna izin vermeyeceksiniz. Birçok kişinin hayatında çiftli ilişki var. Yani kolektifin ağırlığı muhtemelen çakal erkeklerden oluşuyor ve tarafını seç diyorsunuz. Yani hayatında ve çok aykırı yaşayan kişiler bunlar. Kendi kafalarına göre, kendi miyomlarına göre. Hani böyle nasıl diyeyim, hayatı kuralsız, hayatındaki birini hayatına dahil etmeden ama hayatında tutarak yaşıyor. Evet. Yani zaten bu erkeğin hayatına kim girerse girsin diyor. Huzursuz olmaya mahkum, kalp kırıklığı yaşamaya mahkum diyor. Bunlar narsist kişilikler arkadaşlar. Sadece kendini seven kişiler. Bakın, narsist ve sadece kendini seven kişiler. Başkasını sevmezler bunlar. Sadece kendi duygularına önem verirler. Sadece onlar önemlidir. Sadece onlar değerlidir. Sadece onların düşünceleri doğrudur. Ve narsist kişilikler bu dönemde biraz daha kendine gelmeye başlayacaklar. Çünkü sen narsistsin diyen kadınlarla karşı karşıya veya kadın erkek fark etmez, sen narsistsin diyen insanlara artık bunu yüzüne vurdukları bir döneme geliyorlar. Mars'ın etkisiyle de bu artık böyle. Şimdi sıra onlarda, kader döngüsünü değiştirdi. Ve bu durumu siz kabullenmek zorundasınız arkadaşlar. İntikam mı? Çok saçma bir duygu. Asla intikam almaya çalışmayın. Böyle kıskandırmak adına hareketler, işte böyle ne bileyim, hani benim hayatımda bana da çok bakan var, ben zaten sana ihtiyacım yok. Hani bunun egosuna da girmeyin sakın. O ruhsal tamamlanmadan sonra lütfen kendinizi serbest bırakın ve yepyeni bir siz yaratın.
Evet. Molalar verin. Ufak ufak molalar verin. Hani hayatınıza kendinize dair. Baktınız istediğiniz gibi gitmiyor. Zaman sizi yoruyor. Biraz molaya, o düşünceyi bir tarafa koyun. Ha, çok mu kolay bir şey? Hayır değil. Ama o şişede hem bakın ona ama sizi de o düşüncenin yiyip bitirmesine izin vermezseniz gelecek dönemde harika şeyler olacak hayatınızda. Ve siz bile buna şaşıracaksınız. Hayata bir tıkım mola. Tamam mı? Bir tıkım. Evet arkadaşlar, ben teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Her şey çok güzel olacak. İnşallah her şeyin güzel olması ümidiyle. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Burçlar Serüveni sayfamızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.